Merhaba Ekşi Mikrofon ailesi. Zaman zaman hepimizin hayatına özendiği bazı hayvanlar vardır. Bunlar bazen kış uykusuna yatan bir ayı, bazen sürekli yüzen bir balinadır. Peki sizin hayvanınız hangisi? Gelin beraber bunu öğrenelim. Bir hayvanla hayatını değiştirecek olsaydın bu hayvan hangisi olurdu?
Kendi kedim olurdu kesinlikle. Tüm gün yaptığı şey yemek yiyip uyumak.
Ye iç yat. Ye iç yat. Yeter.
Yani çok rahat bir yaşam stili.
Sanırım sen de çok iyi bakıyorsun ona.
Evet, yani yedi önünde yemediği arkasında.
<laughs> Teşekkür ederiz. Bir hayvanın yerinde olma şansın olsaydı bu hayvan hangisi olurdu?
Ev kedisi olurdu. Uyurdum hep.
Uykuyu çok mu seviyorsun?
Evet, çok seviyorum. <laughs>
Hayatını bir hayvanla değiştirecek olsaydın bu hayvan hangisi olurdu?
Papağan abla.
Neden?
Çok konuşuyorum. <laughs> Çok konuşuyorum yani papağan derdim direkt. Hiç düşünmeden.
Bir hayvanla hayatını değiştirecek olsaydın bu hayvan hangisi olurdu?
Çok güzel bir hayvan vardı ya. Hangisi biliyor musun? Maymun olurdu ya. Abi ben eğlenmeyi çok seviyorum. Hani böyle çok hareketli bir insanım, bir hiperaktif bir insanım, tamam mı?
Anladın mı?
O yüzden o maymun da hiperaktif ya, böyle sağa sola atlıyor. Bütün olay bu yani. Bence mantıklı. Seviyorum maymunları. Siz de sevin. Lanet olsun.
Bir hayvanla hayatınızı değiştirmeniz gerekseydi bu hayvan hangisi olurdu?
Köpek olurdu herhalde.
Neden?
En sevdiğim hayvan köpek çünkü. Yani daha ne diyeyim?
Ne diyeyim, Mahmut mu diyeyim?
Bir hayvanla yer değiştirecek olsaydın hangi hayvanın yerinde olmak isterdin?
Kedi abla.
Neden?
Kediyi çok seviyorlar. Kediyi çok sevdiklerinden dolayı kedi olmak isterdim.
Sevilmek için mi?
Aynen abla.
Bir hayvanla hayatını değiştirecek olsaydın bu hayvan hangisi olurdu?
Kedi.
Neden?
Çok rahatlar. <laughs> Çok seviyorum o yüzden. Ev kedisi özellikle çok aşırı rahatlar.
Gamsız ve güzel bakılıyorlar. <laughs>
Gerçekten öyle.